Arkadaşlar bugün Efe ile hızlı parkur oyunu oynayacağız.
Evet, Mustafa ile Efe bu akşam hızlı parkur oyunu oynayacak ve ödüllerimiz arasında büyük ödüller var.
Evet.
Geçen gün oynamıştık değil mi Mustafa biz seninle?
Evet, bir Efe yoktu o zaman.
Ben gördüm.
Sen gördün müydün? Evet, şimdi bu telefonda mı gördün?
Telefonda gördüm.
Şimdi bu sefer sen de oynayacaksın ve büyük ödülü kazananlar kim oluyor? Gösterelim büyük ödülleri.
Evet.
Evet, sakızlarımız burada.
Evet.
Çikolatalarımız var burada. Ozmo'nun. Oo, çok güzel. İki tane de böyle çikolatalı gofretlerden var. Ama en güzeli bence bu sakızlar var ya. Çok güzel. Mustafa ile Efe bunlar için yarışacaklar arkadaşlar şimdi. Yarış parkurumuzu gösteriyorum size. Burada yarış parkurumuz var. Şimdi az bir dakika bir dakika başla demedim başla demedim ama ben başla dediğim zaman hazır mısınız? Önce bana bakın bir. Hazır mısın? Sırayla. Önce Mustafa mı geçsin Efe mi geçsin?
Ben.
Hangisi?
Ben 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 ben.
Bir dakika bir dakika. Sırayla yapalım o zaman. Bir, iki, üç. Hangimiz bu? Geç Mustafa bakayım sen o zaman.
Ben ben ben.
Tamam, Efe geçsin, fark etmiyor. Yırtan kaybediyor. Tamam mı? Haydi bakalım. Vay, ikisi de <laughs> ikisi de sürünerek geçiyor. Haydi bakalım, haydi bakalım. Dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin. Çok hırslı bir yarışma oluyor bu. Bakalım büyük ödülü, büyük ödülü kim kazanacak arkadaşlar? Efe geçti. Mustafa geçti mi? Mustafa da geçti. Evet, geri dönüyoruz şimdi, geri dönüyoruz. Evet, yavaş yavaş, hep alttan geçmiyorsunuz çocuklar. Hep alttan geçmek yok. Onu kabul etmem bakın. Hep alttan geçmek yok. Üstlerden bak, Mustafa gibi yapıyorsun Efe sen de. Haydi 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 haydi. Koş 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 Mustafa gel bakalım. Mustafa da büyük ödül alabilecek mi arkadaşlar? Sakızımızı ve çikolatalarımızı. Hazırlanıyoruz ve çok yorulduk, çok yorulduk. Evet evet evet, bu bir oldu. Evet, büyük ödüllerin yanına geçin bakalım bir, büyük ödüllerinize dokunun bakalım bir. Evet, yaklaştınız büyük ödüllere. Sen hangisini istiyorsun Efe?
Ben bunu istiyorum.
Ben de bunu.
Evet, hangisine? Bakayım.
Ay.
Oo, sakızlar bana mı kalacak yoksa?
Onlar benim.
Onlar senin. O bir dakika, onları yarışı kazanan alacak Efe.
Bunlar benim.
Tamam mı? Anlaştık mı? Haydi şimdi birer kez geçtiniz. Şimdi bir daha devam, koş. Yarış başla. Start. Tıt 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 tıt. Evet, Efe koşuyor, Efe koşuyor, Mustafa. Mustafa da koşuyor. Efe geçti. Haydi Mustafa, sen de başarabilirsin. Aferin. Evet, Mustafa zorlu parkurları biraz zor geçiyor. Çünkü alttan üstten geçiyor. Efe de geçti. Süpersiniz. Bir dakika, bir dakika Efe, bir dakika olmadı. Başla demedim, başla demedim. Ben başla dediğim zaman geliyorsunuz, tamam mı? Hazır mısınız?
Evet.
Bir, iki, üç, start. Evet, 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 evet. İkisi de <laughs> İkisi de koşarak geliyorlar. Evet, Efe az daha yırtıyordu. Bak Efe az daha yırtıyordu. Mustafa da yırtıyordu. Mustafa da yırtıyordu. Evet sayın seyirciler. Evet, evet, evet Mustafa. Haydi Mustafa. Koş, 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 koş Mustafa. Harikasın, harikasın, harikasın Mustafa. Büyük ödüllere.
Kazandık
Daha kazanamadınız, hala da biriniz yırtmadı da. Kim yırtarsa, şimdi şöyle söyleyeyim. Yok, yırtan kazanmıyor. Oraya düşüren, orada kim yırtarsa o bantlardan birini düşürürse ödül diğerinin oluyor. Yırtmadan geçmiş oluyor ya, ödül diğerinin oluyor yani. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Haydi şimdi bir daha başla. bir, iki, üç, start. Evet, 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 evet. Tırtıllar geziyorlar. Aha, Efe yırttın mı yoksa? Yok, yırtmadın, tamam. Devam, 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 devam. Aferin. Mustafa yırtacak mı acaba? Mustafa yırtacak mı? Mustafa da yırtmadı. Aferin ya, bu çocuklar acayipler. Kuzenler, çılgın kuzenler sizi, çılgın kuzenler sizi. Hadi bir daha geri gelin bakalım şimdi. Geri gelin, geri gelin, gelin. Hop, koş, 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 koş. <laughs> İkisi bir geliyor. Süper ya. Mustafa koşuyor. Ay ben bile yoruldum arkadaşlar. Ben bile yoruldum vallahi var ya. Evet, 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 evet.
Kapatayım amca.
Kapatma, kapatma. Hadi. Evet, yine geç kazanan olmadı çocuklar. Büyük ödüller hala burada duruyor. Bakın görüyor musunuz? Şimdi bu büyük ödülleri kazanmak için birinin birinin onları yıkması lazım.
Başlayalım mı?
Haydi başlayalım o zaman.
Yırtması mı lazım?
bir, iki, üç. Start. <laughs> Alıştılar, alıştılar. Nasıl gidiyorlar bakın. Ay süpersiniz, süpersiniz çocuklar. Harika bir yarış oluyor. Bu nasıl bir yarış? Hala yırtılan olmadı yahu. Bu çocuklar süper ya. Bu çocuklar süper arkadaşlar. Bir el sallayın bana bakayım, bir el sallayın. Hadi hep beraber el sallayın. Şimdi start dediğim zaman bir daha başlıyoruz, tamam mı? Hadi hızlı gene yapacağız ama bu sefer yırtan, dediğim gibi bak, bunlardan birini yırtan yarışmayı kaybeder. Tamam, bir, iki, üç, start. Evet, hangisi yırtacak bakalım. Efe mi yırttı? Efe yırtmadı daha. Mustafa. Haydi Mustafa. Aa, daha yırtılmadı, yırtılmadı. Devam et, devam et, devam et, devam et. Evet, büyük ödülü kim kazanacak şimdi?
Yırtamadım, yırtamadım.
Yırtılmadı, yırtılmadı. Kendinize birer alkış, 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 alkış çocuklar. Süpersiniz çocuklar, süpersiniz. Büyük ödüller burada duruyor. Hadi devam, durmak yok, durmak yok, durmak yok. Koş. Bir, iki, üç, dört. Hadi aynı anda. Koş, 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 koş. Ya arkadaş bunlar hiçbir şey yırtmayacaklar herhalde yahu. Allah Allah. Koş, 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 koş Mustafa, koş, koş. Aferin. Ama şimdi şöyle bir şey yapalım o zaman. Bir dakika, benim aklıma bir fikir geldi çocuklar. Siz bunları yırtmayacaksınız. Anlaşıldı. Dur Efe, az dur bakalım şimdi. Şimdi farklı bir şey yapacağız, tamam mı? Şimdi
Ben bunları yırtmam.
heh, hep beraber nasıl yapacağız biliyor musun? Şimdi beni dinleyin. Efe kalk ayağa sen de şimdi. Ko koş. Aklıma başka fikir geldi benim çocuklar. Nasıl biliyor musunuz? Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Siz bu yarışmaya da hep ikiniz de birinci olacaksınız belli. Çünkü hiçbirini de yırtmadan koştunuz geldiniz. Durun durun. Şimdi ne yapacağız? Bunları böyle koşarak gelerek yırtacaksınız. İkiniz de büyük ödülü paylaşacaksınız. Anlaştık mı? Tamam. Ama el sallayın bana bir önce. O zaman ne yapıyorsun? Geriye doğru gidin bir. Geriye doğru gidin bir. Ben şimdi sizi buradan beri izliyorum arkadaşlar. Hadi. Bir, iki, üç. Koşun koşun. <laughs>
Ama ben yedim.
İkiniz de yırttınız, ikiniz de yırttınız. Süpersiniz çocuklar, süpersiniz. Oo Mustafa, Mustafa, Mustafa da geliyor. Mustafa büyük ödülü almaya gelecek şimdi. Efe ve Mustafa bunları ne yaptılar böyle? Hepsini yırttılar.
Evet.
Şimdi sırada ne var biliyor musunuz çocuklar? Sırada büyük ödülü kime vereceğiz? İki, ikiniz de birinci oldunuz. Evet, alkış, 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 alkış.
Kim ağladı? Kim ağladı? Kim ağladı?
İkisine de alkış.
Kim ağladı?
Kim o?
Kim ağladı?
Evet, evet alkışlarla şimdi büyük ödülleri kaldırıyorum havaya.
Kim ağladı? Kim ağladı?
Evet, bunlar ikisini, ikinizin de bunlar.
Kim ağladı? Kim ağladı?
Evet.
Kim ağladı?
Hatta şöyle bir şansınız var. <laughs> Efe hemen yemeğe bile başladı. Nasıl yiyorsun Efe onu? Ye bakayım. Oo, bir daha ye, bir daha ye Efe.
Kim ağladı? Kim ağladı?
Bir daha. Mustafa, Efe nasıl yiyor gördün mü?
Anne, kim ağladı?
Tamam diyor yiyor.
Kim ağladı?
Süper. Efe nasıl bir <laughs> Efe ne güzel yiyor.
Ağladı? Kim ağladı?
Sen de yesene, sen de ye. Mustafa, Mustafa, Mustafa sen de ye bak Efe gibi. Al, al, al oğlum, al oğlum, al oğlum.
Ben yemeyeceğim.
Yemeyecek misin şimdi? Tamam, Efe yiyor Mustafa. O zaman he, bırakayım mı sana?
Bunu açsana. Bunu aç.
Tamam, onu mu açacağım? Tamam ama erimiş bu. Şimdi Mustafa bir şey diyeceğim sana. Biz biz açalım mı?
Tamam o zaman bunu aç.
Tamam, bir saniye oğlum, hemen aç.
Aç. Ben açayım ben.
Aç açabiliyor musun? Hadi aç bakalım, bakayım nasıl açacaksın onu? Nasıl açacaksın? Aç bakayım. Oo, Efe bitirdi bile lan. Oh, lezzetli mi Efe? Güzel mi oğlum? Süpersin. Mustafa da açıyor şimdi. Hadi Mustafa, sen de nasıl yiyorsun? Bakayım bir. Sık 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 sıktığını göreyim bir bakayım bir. Ay, çık, dışarı çıkarken görürsen göstersene bize. O zaman Mustafa şimdi yarışmayı ikiniz de kazandığınıza göre en son olarak ne diyorduk Mustafa?
Ben yedim ama.
Ne diyorduk? Bak bakayım bana.
Anne ben yedim.
Vay Mustafa, en son olarak ne diyorduk oğlum? Ne diyorduk?
Kanal, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Efe ile.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın Efe ile. Haydi çocuklar, görüşürüz. El sallayın bana bir. Bay bay.
Bye bye görüşürüz.
Bay bay çocuklar.
Bye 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 bye.
Bay bay.